Üstteki logaritmik ifadeden başlayalım. Burada logaritmadan kurtulmak istediğimizde argüman eşittir taban üssü sonuçtan 3'e eşit olur. Bu ikisini yer değiştiriyoruz. 1 eksi 3'ten eksi 2 geldi. Buradaki eksi de artıya dönüştü. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde eksi 1'e eşit olur. Yine argüman eşittir diyoruz. Taban üssü sonuç 3 üssü a değeri buna göre 2 üssü eksi 1 olur. O da 1 bölü 2'ye eşittir. Altının içerisinde 2 ve 3 çarpanı var. Bunu 2 üssü a, 3 üssü a şeklinde yazabiliriz. 3 üssü a gördüğümüz yere 1 bölü 2 olan değerini yazarız. Ters çevrilip diğer tarafa 2 bölü 1 olarak geçer. 2 üssü a değeri buna göre 2 bölü 3 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Köklü olan buradaki tabanları üslü olarak yazalım. 3 üssü 1 bölü 2, 3 üssü 1 bölü 3 olur. Bunlar üsler gizli kesrin paydasına geldiği için 1 bölü 1 bölü 2'den 2 olur. Yine aynı mantıkla 3 olur. Logaritmaların tabanı da 3'e dönüşür. Burada argümanlar arasında çarpma var. Ayrı ayrı logaritmalar olarak aralarına da artı işareti konarak yazılabilir. Yine burada x ile y kareyi ayırıyoruz. Y'nin karesi başa burada çarpan olarak geldi. Sonuçta parantezleri dağıtıp bu şekilde açıp düzenlediğimizde logaritma 3 tabanına göre x eşittir eksi 4 çarpı logaritma 3 tabanına göre y oldu. Bunu da yine y'nin üstüne alıp logaritmaları kaldırdığımızda x eşittir y üssü eksi 4 elde ederiz. X yerine buradaki eşitini istenen ifadede yazalım. Logaritma y üssü eksi 4 olur. Eksi 4'ü alıp başa yazdığımızda eksi 4 çarpı logaritma y, 4 çarpı logaritma y ile toplandığında sıfırlanır. Doğru cevap D seçeneğidir. Fonksiyonda x yerine 1 bölü x yazıyoruz. Sağ tarafta da yazdık. 1 bölü x, x üssü eksi 1'dir. Buradaki eksi 1 olan üs başa geliyor. Eksi logaritma x tabanında payda eşitliyoruz burada da. X artı 1 bölü x oluyor. Bölme işlemi olduğu için logaritmaları burada çıkartarak işlem yapabiliriz. Eksi parantezinde logaritma x tabanına göre x artı 1, eksi baştaki eksiden dolayı da artı olacaktır. Logaritma x tabanına göre x. Bunun değeri 1'dir. Bu da zaten başlangıçta verilen fx'tir. Sonuçta eksi fx artı 1 ya da 1 eksi fx olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Buradaki ln 2x'i çarpma olduğu için ln 2 artı ln x olarak yazabiliriz. İçeride giren bağımsız değişken burada ln x'tir. Girdiği gibi çıkmış, üstüne de ln 2 eklenmiş. Girenler ile çıkanlar arasındaki ilişki fonksiyonun kuralı olduğuna göre fx eşittir x artı ln 2 diyebiliriz. Yani x yerine ne yazarsak dışarı çıkıyor, üzerine de ln2 ilave ediliyor diyebiliriz. Bunu diğer tarafa attığımızda fonksiyonun içinde ln 4x yazıldığında sonucun ln 4y olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde yazdık.
Bu kuralı uyguluyoruz. Fonksiyon kuralına göre içerideki değişken aynen çıkıyor, üzerine ln2 ilave ediliyor. Bu da ln 4y'ye eşit. Diğer tarafa atıyoruz. Logaritmaların çıkarılması demek tabanlar aynı olduğunda argümanların bölünmesi demektir. 4y bölü 4x'te 4'ler sadeleşir. Burada ln y bölü x bulunur. Diğer tarafta da ln 2 vardır. Logaritmada tabanlar eşit olduğu zaman argümanlar eşittir. Y bölü x eşittir 2 bölü 1 olur. X'in y türünden eşiti istendiği için 2x eşittir y'den x eşittir y bölü 2 olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. İşlemleri adım adım yapalım. Öncelikle buradaki ifadede f8 isteniyor. X yerine 8'i yazıyoruz. Karşımıza logaritma 5 tabanına göre 18 ve 5 tabanına göre 8e çıkıyor. Burada 5 tabanına göre sanki bir logaritmanın tabanı değiştirilmiş. Biz bunu istersek başka tabana göre de değiştirebiliriz. Burada tabanda 2 görüyoruz. Argüman olarak da 2 var. 2'yi tercih ediyoruz. Bu şekilde 2 yaptığımızda da sonuç değişmeyecektir. 18'i 2 çarpı 3'ün karesi, 8'i de 2'nin 3. kuvveti olarak yazdık. Bu şekilde ayrı ayrı logaritmaları topladık. 2'ye 2'den 1 geliyor. Logaritma 2 tabanına göre 3'ün karesi elde edilmiş oluyor. Burada küçük bir değişiklik yapalım. Burada tabanda 4 var. 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazdığımızda logaritmanın tabanındaki üs baştaki gizli kesirin paydasına gelir, 1 bölü 2 olur. Her iki tarafı 2 ile çarptığımızda 1 bölü 2 gider. Sağ tarafta da 2 beta 2 olur. Buradaki 2'yi başa çarpan olarak aldığımızda logaritma 2 tabanına göre 3, 2 beta 2 idi. Buradan da 4 tane beta 2 olacaktır. 2 katı olduğu için. Logaritma 2 tabanına göre 2'nin 3. kuvveti bu başa geldiği için 3 olur. E tabanına göre 2, 2 tabanına göre E. Çarpmaya göre tersi alınmış yer değiştirdiği için buraya da 1 bölü beta 1 diyoruz. En son olarak burada payda eşitleyelim. 3 tane beta 1 artı 1 oluyor. Beta 1 ters dönüp yukarıya çarpıldığında da burada beta 1 artı 4 tane beta 1 çarpı beta 2 oluyor. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir. Düzenlendikten sonra bu şekle dönüşür. Burada verilen logaritmik fonksiyonların tersi üstel fonksiyondur. Mesela f'nin tersi olan fonksiyon a üssü x'tir. Çizdiğimiz zaman a değerinin birden büyük olma durumunda bu şekilde gelir. Yukarıya doğru gider. Y eksenini muhakkak kesecektir. Öyleyse birinciyi kabul ediyoruz.
İkinciye gelelim. Burada h'nin tersi c üssü x fonksiyonudur. X'in bütün reel sayı değerleri için taban pozitif olduğu için pozitif değer alacaktır. Sonuçta burada g logaritmik fonksiyonu var. Bunu pozitif değerlerle çarptığımızda fonksiyonun x eksenini y eksenini kesme durumunda herhangi bir değişiklik olmaz. Bu fonksiyon y eksenini kesmemektedir. Çünkü x değeri sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu değişmez. Buna göre y eksenini kesmez. Üçüncüye geldik. Her iki fonksiyonun tersi de üstel fonksiyondur. Üsler aynı oldu mu tabanlar çarpılır. Bu da yine birincide olduğu gibi y eksenini kesecektir. Bunu da kabul ediyoruz. Dördüncüye geldik. Bileşke fonksiyonu aldığımızda bu ifadenin de yine logaritma fonksiyon olduğunu görüyoruz. Argüman pozitif olduğu için sonuçta yukarıdakine benzer bir grafik çıkacaktır. Yani y eksenini kesmeyecektir pozitif değer olduğundan dolayı. Bunu da kabul etmiyoruz. İki tanesi y eksenini keser. Doğru cevap C seçeneğidir. Soldaki ifadeyi alıyoruz buraya. Eğer bir logaritmada tabanın ve argümanın aynı kuvveti alınırsa sonuç değişmez. Çünkü bunlar baş tarafa gelip sadeleşecektir. Ancak burada tabanları eşitlemek istediğimiz için her ikisinin karesini aldık. 3 kök 2'nin karesi 18 yapar. Buradaki ifade yerine logaritma 18 tabanına göre m kare yazıyoruz. Bunu sol tarafa aldık. Eksi iken artı olarak geçti. Tabanlar aynı olduğu için argümanları çarpıyoruz. M'nin karesi çarpı n'nin karesi eşittir 18'in karesi oldu. Karekökünü aldığımızda m çarpı n değerinin de 18 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten burada m'nin pozitif olması gerektiği için otomatikman n de pozitif olmalıdır. Mutlak değere gerek yok. M kare artı n kare ifadesi var. Özdeşlik kullanmak istiyoruz. Önce buradaki m eksi n'yi bulalım. Argüman eşittir taban üssü sonuç. 2 üssü 3'ten 8 geliyor. M eksi n'nin karesini açtığımız zaman m kare artı n kare var. Bir de çarpımların iki katı var. Eksi 2mn. Bunu yok etmek için artı 2mn diyoruz. Buradan bunun değeri olan 8'i yazdık. 8'in karesi. M çarpı n'nin değeri olan 18'i de buraya yazdık. 36 artı 64'ten burası 100 oldu. Bu da onun karesidir. Buradaki ifadeye onun karesi yazarsak tabanımız zaten 10. Sadeleşir. Sonuç 2 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. A kare eksi B kare ifadesi A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılabilir. 2 üssü A eksi B'yi alırsak çarpıldığından dolayı bu ifadenin A artı B'inci kuvveti gibi olur. Yani üssün üssü kuralına göre burada çarpılmış gibi düşünebiliriz. Bunun yerine y yazdığımız zaman y üssü A artı B eşittir x olur. Her iki tarafın y tabanına göre logaritmasını aldığımız zaman A artı B eşittir logaritma y tabanına göre x olur. Zaten bunu istemiş. Doğru cevap A seçeneğidir.